Şimdi sizlere Rowenta Derma Perfect'in nasıl kolaylıkla kullanılabileceğini anlatacağım. Öncelikle Derma Perfect'in web sitesinden cilt analizimizi yapıp cildimizin ürünü kullanıma uygun olup olmadığını öğreniyoruz. Eğer cildimiz uygunsa işleme başlayabiliriz. Epilasyon yapacağımız bölgeyi iki gün öncesinden tıraş ediyoruz. Seansa başlamadan önce benlerimizi, cilt lekelerimizi, varsa dövmelerimizi cildimizi korumak için kapatıyoruz. Benim cildim açık renk. O yüzden artı eksi düğmelerinden cildime uygun yoğunluk ayarlarını seçiyorum. Sizin cildiniz koyu renk ise daha düşük bir yoğunluk ayarı kullanmanızı öneririm. Derma Perfect'i cildimin üzerine yerleştirdikten sonra L E D ışığının yanıp sönmesini bekliyorum. Sonrasında ise atışımı yapıyorum. Derma Perfect'i bacaklarınızda, kollarınızda, koltuk altınızda, karnınızda ve hatta bikini bölgenizde bile güvenle kullanabilirsiniz. Ürünü ilk üç ay iki haftada bir kere, sonrasında ayda bir kere kullanıyoruz. Daha sonrasında ise tek tük çıkan tüylerde kullanabiliriz. üç ay